Herkese selamlar arkadaşlar, ben Eren. Bugün beş bin üç yüz liralık bir yatırımla dedemizin yanındayız. Şöyle istiyorsanız hemen bin liralık bir alım yapalım. İlk denemede görelim bakalım dedemiz ne durumda. Bu arada arkadaşlar Telegram'a katılırsanız sevinirim. Ve kanala abone olmayı unutmayınız. Of, X'lere bak oğlum, alsana lan birini. İzlemeye mi geldin? Lan! Onu alsaydım bari ya. Sarı geldi. Kırmızılar tek. Yiyip durma beni X-Spin'de, yiyip durma. Onu ne sikip güzel. beş spin de kalsa güzel. Hadi. on iki x toparlayabilirsin oğlum. Adam gibi line'ına bakar. Of, sarılar maviler devam etse var ya. Belki buradan bir şeyler olur. Mavi tek. Güzel. Lan iki yeşil gelir mi? Lan iki yeşil gelseydi be. Güzel, bayağı toparladık en azından. Mor indi. Sarı ya da yeşil. Güzel bir X at buraya da. Buraya da at be. Son. Son da bir ödeme yap. Yapma be oğlum. Sona doğru güzel toparlamıştı. Güzel. altı x ile başladık. Çok güzel. Zor spin diyecekken ağzıma tıktı vallahi lafı. Onanı X at. Oğlum at şuraya be. Temizinden bir adam akıllı en başından bir hit vursaydık. Şu X'leri al. Hadi be. Kadehler. Çok güzel. Kırmızı tek. Çok güzel. Bir tane daha, bir tane daha. Ah be. Güzel. on üç x yedi spin. Güzel şeyler olabilir belki. Lan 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 lan. on iki alacaktın. Yüzük. Yapıştırdın yüzük ya. Çok iyisin.
İyi iyi kurtardık paçayı. Hatta önceki spinin zararını da kapattı üstüne. Mavi tek kaldı ya. Geldi sandım. Son sarı indi. Maviler de geldi mi? Geldi. Lan şok bir kırmızı bir anda, çok güzel. Yüzükler de geldi ya. Aynen öyle. Sarı da blok yer ya. Yo yemedi. Hadi. Lan bir şey daha. Ah be olsun, güzel. Güzel hit vurduk sonunda da. Çok iyi. bin lirayla daha devam edelim o zaman. bin liradan yüzümüze gülüyor gibi. Lan almaz sandım. Ba- gerçekten böyle tam böyle ağzımı bekletmiştim yani, söyleyecektim orada. Lan be, yüzük de gelseydi de olur. altı x daha aldık. Mor. Koy buraya da. Koy oğlum buraya da. Güzelsin. Bir tane daha ya. Büyük ya. Küçük. Ah be, kadehler de tekte kaldı lan. İyi gidiyoruz. Umarım sonucumuz güzel olur. Sarı indi. Biraz devam ettirmen lazım bu line'ı. Biraz devam ettirmen lazım. Lan uzattın mı bir de üstüne? O da olur. Uzat ama bir de üstüne ya. Uzat ama bir de üstüne oğlum. Kırmızı tek kaldı. Güzel hit. Lan şaşırtıyor beni. Ah be. Daha spinimiz de var bu arada. Haydi kırmızı geldi. Banko indi artık o. Çok güzel. Mor da verdi buraya. Lan sarıya da yeşil indirmez misin bir tane? Lan, lan yeşil, yeşil, yeşil. Hadi bir hit daha vuracaksın ya. Çok bir şey istemiyorum senden. Son. Oy, yüzükler öyle bir geldi ki dedim herhalde vurduk yüzükleri ya. Dede bakiye yükselmemizi bekliyor ya. Sağlam yiyecek biz yükselirsek. Lan şunu alacaksın işte ya. Yüzükler geldi. Hadi X at buraya. X at oğlum. Olur. Neyin kötüsü? Hiç atmamasından iyidir.
on bir x alacaktım var ya, çok tatlı olurdu ya. Yeşiller geldi ya. Lan be. Lan tek tek gidiyor ya. Çok güzel bir spin uzattı. Kurtardın mı oğlum bu spini? Kurtar ama bunu ya. Boşa uzatma yani. Hadi be. Mor da geldi ya. Hakkıdır. Kadeh hakkıdır. Kadeh hakkıdır iki. Hakkıdır be. Toparla en azından ya yine. Zor. Lan. Hadi be. Çok güzel. X koy buraya. Koy toparla ya. X koy toparla oğlum hadi. Hadi ne olur. Ah be. Lan. Hadi be. Toparla biraz daha. Maviler indi ya. Ya bir şey de inmez, zor. Olsun. Güzel. <laughs> Uzatmamasına sevindim en azından. sekiz x aldı. Lan. X toplaman lazım ama. Olur. Neyin kötüsü? Hadi bir şey daha indireceksin orada ama. Dede güzel gösterdin. Yapma, devam et. Lan oğlum ekrana bak ya. Hadi son ikiye. Son ikiye girdik. Lan sona girdik bari burada bir şeyler yap. Hadi devam ettirmen lazım burayı oğlum. dört lirayı çarpma ya. Of. Vallahi ana kasaya geri düştük ya neredeyse. Oğlum bu ne, seri yemece mi?
Hadi be. Lan hadi oğlum ya. Oo, üç spin üstüne yeme beni. Oha oha. Ekranda her şey tek kalıyor ya. Yok ya, buradan da bir şey çıkmaz. Bir ekmek çıkmaz buradan. Şimdi baki şey bet yükseltsem mi yükseltmesem mi bilemedim ki ya. Patlatacak gibi yükseltirsem. Kırmızı. Yapma be. Biraz toparlayacaktım bunu. Biz de gönül rahatlığıyla bir şeyler deneyecektik. Neyse bakalım bir bin lira daha deneyecek ya. Of. iki x nedir canımsın ya. Bak yine iki iki alıyor. Bu oyunda yedi. Ve yeşiller inmediyse yedi ya. Sarı. Yapma be oğlum. Tümden zarara sokuyorsun sen de ya, başladın mı bir. Hadi X at buna. Olur. Çok güzel. Lan kırmızı iki be. Ah be, kırmızı iki de gelecekti oraya. üç spini kurtardı. yedi spin var. Hadi oğlum. Son üç. Son üç hadi. Yok, parçaladı. Devam ettirir mi ya? Hiç devam ettirir mi? Şimdi bakiye yükselttik. Umarım yemez. Bakiye nereden çıkıyor ya? Artık dede beynimi durdurdu arkadaşlar. Bet yükselttik. Ya bu oyun yedi artık. Çıldırayım burada ya. Yeşil. İndir yeşil. İndir. Onun avradını indir ya. Hadi be. Lan al. Oh be, aldı. Güzel, bir tane daha. Onu, lan on altı x aldı lan bir anda. Lan mavi de gelir mi? Ah be.
Olur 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 olur. sekiz spin on dokuz x. Bir anda X'leri toparladı. Çok güzel. Yeşil indirir misin ya bana? Güzel. Hadi. Zor ama yüz iki iner mi lan? Lan zor ama yüz iki iner mi lan buraya? Oy, kum saatleri tek be. Olsun, iyi hit. Güzel hit. Hadi. Hadi be oğlum, devam ya. Ya of, bu ne? Bu durdurmaya mı getirdim burada oraya kadar? Ana ne sikeyim? Ne olur bir şey at. Lan ne olur bir şey at lan. Lan ne olur bir şey at lan. Ananı avradını sikeyim ya. Ya oğlum o elli x'in hakkını ver ya. Ya şuna bak ya. Yeşil tek, mor tek. Gelse belki sarı kırmızı combo vuracak arkaya. Ya neler neler ya. Gerçekten neler neler ya. Öldürdün bizi ya dede. Dayıcım elli x en başında atar mısın ya? Hadi. Hadi be oğlum. Şuna bak, kadehle taç tek. Şu ikiliye bir baksanıza. Bir tane daha yapıştır bari şuraya. on x sekiz spin. Zor ama neden olmasın. Sarı tek. Zor ya bir şeyin nesi. Aynen öyle. Hocam üç yüz liraya sevin, şey yapma, sevinme, dur ya. Hadi. Güzel, sarı. Sarı ver buraya. Lan iki sarı yapıştır da şuraya yüzük getir ya bize. Hadi on beş x beş spin. Lan be. Hadi oğlum. Yeşil, mavi, hadi. Lan hadi X at buraya. Ne olur X at. Ya ne olur X at ya. Of. Tam adam akıllı bir hit vurduk derken geriye çekti yine bizi ya. Hadi be. Mavi, sarı, hadi lan bir şey indir şurada, bir şey indir şurada. iki x için bloklama onları. Boku yedik galiba. Bu ne iki x iki x, hadi bir şey. Orada tek mavinin ne işi var ya?
Lan be. Bir müdahale dedik de olmadı. Hadi artık. Hadi oğlum ya. Hadi oğlum ya. Doymadın mı ya? Şuna bak, mor kırmızı tek bırakıyor. Bir de iki x atıyor utanmadan. Bir tık daha yükseleceğim. Hadi be, iki kuruş yükseldim ya. Kadeh tek tek tek. Ya aman elim iki kuruş yukarı gitmesin ya. Ananı sikeyim. Pardon, tamam tamam. Olur. Özür dilerim. Kötü bir şey demedim. Vallahi kötü bir şey demedim. <laughs> Güzel hit. Hadi on spin otuz iki x. Ananı sikeyim. Mükemmel. Lan bir şey daha indir be. Bir şey daha indir be. Bir şey daha indir be. Güzel bir hit daha. Hadi dokuz spinimiz var. Hadi buraya da X. Lan buraya da X be. Hadi oğlum. Hadi oğlum, çok güzelsin. Yeşil de geldi mi? Tek bir yeşil. Olsun olsun olsun, çok sağlam. kırk altı x. kırk altı x yedi spin. Lan hadi. Ah be, bir şey daha indireceğim. Ananı sikeyim, elli sekiz x buradan hayvan gibi ödeme. Ne olur altı spin var daha. Hadi ya. altı spin var oğlum, ne olur. Hadi canımsın be. Tek bir hit çok sağlam vuracaksın ya. Son. Sonda vurduk. Of, olsun, çok güzel kazanç. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler.